Merhaba arkadaşlar, sesim geliyor.
Merhaba hocam.
Pekala.
Geliyor hocam.
Tamamdır. Hemen devam edelim. X kare artı 3x artı göremiyorum şu anda o kısmı. Siz görüyor musunuz? Ne yazıyor? X kare artı 3x artı
2.
2.
2m eşittir 0. Okey. Şimdi arkadaşlar, denkleminin farklı iki gerçek kökü varsa, bu ne demek? Yani ne yapıyoruz iki gerçek kökü varsa?
Delta büyük.
Delta eşittir 0.
Delta büyüktür 0 diyoruz. İki kök varsa delta büyüktür 0 diyoruz. Unutmayın. Farklı iki kök varsa. Çakışık iki kök vardır derse o zaman delta eşittir 0 olur. Peki şimdi deltayı bulmak için öncelikle bana Arda, biraz önce sana sordum cevaplayamadığım için öğrendim mi acaba diye tekrar sana soruyorum. A'yı, B'yi ve C'yi söyle bana bakalım.
A1,
Evet.
B3,
Evet.
C'de 2M.
Güzel, öğrenmişiz. Peki Melike, deltayı da sen söyle bana, deltanın formülünü. Melike geldi mi derse? Gelmedi herhalde. Enes sen söyle deltanın formülünü. Enes de duymuyor beni sanıyorum. O zaman Mehmet, Arda hadi söyle.
Ben söyleyeyim mi? B kare
Evet.
eksi 4AC.
Evet. Süper. Bunun ne olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum. B yerine 3 yazıyoruz. 3'ün karesi. Değil mi? Eksi 4 çarpı A yerine 1, C yerine 2m yazıyoruz. Büyüktür 0. 3'ün karesi 9. 4 kere 2m 8m. Büyüktür 0 oldu. Peki 8m'i diğer tarafa atıyoruz. Artı 8m olarak geçiyor arkadaşlar. 9 büyüktür 8m'den. Her tarafı 8'e bölüyoruz. 9 bölü 8 m'den büyüktür. Yani şöyle daha anlaşılır olsun diye m 9 bölü 8'den küçüktür. 9 bölü 8 1,1 gibi bir şey. Doğru mu? Hani ortalama olarak hesaplıyorum. 1,1 gibi bir şey. M de bundan küçükse en çok kaç olabilir? 1,1'den küçük olan en büyük sayı kaçtır? 1. O zaman m'in alabileceği en büyük değer, en büyük tam sayı değeri 1'miş. Var mı sıkıntı?
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Evet, az önceki derste öğrettiklerimi bir kenara not alırsanız dediğim gibi bütün soruları çözersiniz. Ama beni ilgilendiren kısım sizin ikinci derece denklemdeki bütün soruları çözmeniz değil. İleride parabol olacak, limit olacak, türev olacak, logaritma olacak, her şey olacak. Her yerde karşınıza mutlaka çıkacak. Yani buraya inanılmaz hakim olmanızı istiyorum. Bu ikinci dereceden denklemler konusunu, yani akıllı olan çocuklar özellikle, hani üniversite hedefi olan çocuklardan bahsediyorum özellikle. Mutlaka gençler beni duyuyor musunuz?
Şu an geliyor hocam sesin.
Evet.
Az önce beni attı sanıyorum sistem.
Duyuyoruz hocam.
Evet.
Bir saniye. Açamıyorum ki görüntünüzü. Şu anda beni duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Görüyor musunuz?
Hayır.
Bir saniye. Ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Niye böyle bir şey yaşadık? Tekrar bulmam gerekiyor işlediğimiz kısmı. Bir saniye bekletiyorum sizi. Siz de bu arada onları tekrar edin bir bakalım. Ay sinir oldum. Neden olmadı? Şu anda açılıyor sanıyorum. Çok özür. Şimdi her şeyi görüyorsunuz değil mi? Ses verin ki görüyor musunuz, duyuyor musunuz bileyim.
Görüyoruz hocam.
Tamam. Kaydımız da devam ediyor. Devam edelim o zaman. Şimdi gençler burada denkleminin gerçek kökü olmadığına göre diyor. Gerçek kökü olmamak ne demek? Yani ne yapacağız gerçek kök yoksa?
Delta küçüktür 0.
Hocam
Süper.
Hocam şu an soru gözükmüyor.
Hocam şu an açılmadı.
soru görünmüyor ki bizde.
Öyle mi? Görmüyor musunuz?
Sen
Evet.
Bir saniye bekleyin. Şimdi görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Evet hocam.
Soru şu an görünüyor. Ne oldu bilmiyorum. Bir şeyler oldu ama. Peki tekrar ediyorum o zaman. Gerçek kökü yoktur diyor. Gerçek kökü yok ise eğer, az önce bir arkadaşınız söyledi, delta küçüktür 0. Tamam mı? Zaten 3 durum var. Delta sıfırdan büyük, şöyle yazayım tekrar hatırlatayım. Delta sıfırdan büyük ise 2 kök var. Delta sıfıra eşit ise 1 kök var. Delta sıfırdan küçük ise kök yok. Tamam mı? Yani bu üçünü kısaca özetlemiş olalım. Şimdi kökümüz yoktur dediğine göre delta sıfırdan küçüktür. Peki. O zaman bir saniye birini seçeyim hemen. Listeye bakayım. Emirhan Tanrıverdi buradaymış. Oo, dersi dinledik mi Emirhan? Beni duyuyor mu ya da? Burada ama beni duymuyor.
Duyuyorum hocam.
Emirhan o zaman A nedir? Bana bir söyle bakayım dersi dinlediysen eğer.
Hocam önceki derse girmedim, buna girdim.
Peki o zaman birlikte öğrenelim. Beni izle bakalım. A dediğim şey Emirhan, x karenin önündeki sayı. X karenin önünde ne var burada? M artı 2. B dediğim sayı x'in önündeki katsayı. Yani kaç? Eksi 4. C dediğim sayı 1. Peki bu kadar A, B, C'yi bulduk. Delta'nın formülünü bana Fettah söylesin. Fettah söylemeyecek misin? Hadi Irmak sen söyle. Yani şu söz hakkı verdiğim arkadaşlar, herkes lütfen dersi biraz aktif bir şekilde dinlerse, söz hakkı verdiğimde de aktif bir şekilde katılırsa, böyle öyle yani size özellikle söz hakkı vermeye çalışıyorum ki herkesle beraber ders yapayım. Sadece katılan 10 kişiyle değil. Tamam mı? Irmak söyle bakalım formülümüz bize.
B kare eksi 4 AC.
Evet, b kare eksi 4ac. Ne olmasını istiyorum bunun? Küçüktür 0 olmasını istiyorum. B eksi 4. Eksi 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı A dediğim sayı m artı 2, C dediğim sayı 1. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 ile m'in çarpımı eksi 4m. Eksi 4 ile 2'nin çarpımı eksi 8. Küçüktür 0 olmasını istiyorum. 16'dan 8 çıktı 8. Eksi 4m'i karşı tarafa atıyorum artı 4m olarak. Her tarafı 4'e bölüyorum. 8'in 4'e bölümü 2. 2 m'den küçük yani m 2'den büyük. En küçük tam sayı değeri kaçtır o zaman m'in?
1.
3.
2'den büyük diyorum. 3 olur.
3.
Evet.
3.
Bu kadar. Tamam mıyız?
Evet.
Peki. Geçtim. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi iki elemanlı ise m'in değer aralığını bulunuz diyor. Çözüm kümesi iki elemanlı ise deltamızla ilgili nasıl bir yorum yapıyorduk? Var mı söylemek isteyen?
Delta büyüktür.
Delta büyük.
Delta büyüktür 0.
Harikasınız. Delta büyüktür 0 diyor. Peki A'yı, B'yi, C'yi bana Mehmet Emin söylesin.
A eşittir 1.
Evet, x karenin önünde hiçbir sayı yazmadığı için 1. B,
Eksi 2.
C,
M artı 2.
evet A, B, C'yi söyledik. Peki. Delta'nın formülünü bana söylemek isteyen var mı? Dilek söylesin.
B kare eksi 4AC.
Evet, b kare eksi 4ac delta'nın formülü arkadaşlar. Peki, b'miz eksi 2 idi. Eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı a1, c de m artı 2. Bu arkadaşların ne olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Peki, eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 ile m'in çarpımı eksi 4m. Eksi 4 ile 2'nin çarpımı eksi 8. Büyüktür 0. Eksi 4m diğer tarafa artı 4m olarak geçiyor. 4'ten 8 çıkıyor. Eksi 4 kalıyor. Her tarafı 4'e bölersiniz. 4 bölü 4 1'dir arkadaşlar. Eksi 1 m'den büyük diyor. Yani m eksi 1'den küçük diyor. M'in değer aralığını soruyor. Eksi 1'den küçük olan sayılar nereye kadar giderler?
Eksi sonsuz.
Evet, o zaman diyeceksiniz ki eksi sonsuz, eksi 1 aralığı. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok diyorsunuz ama şimdi soru sorduğumda umarım cevap verirsiniz. Evet. Şimdi birincisinde diyor ki A bir reel sayıdır. X kare eksi 6x eşittir eksi 3a denkleminin iki gerçek kökü vardır. Diğer denklemin ise gerçek kökü yoktur. A'nın alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. Şimdi gençler öncelikle bir denklemin denklem olabilmesi için orada bir eşitlik olması gerekiyor. Eşitliğin bir tarafının mutlaka sıfır olması gerekiyor. Yani hani bizim ikinci dereceden denklemlerden bahsediyorum. Saniye. X kare eksi 6x eksi 3a'yı bu tarafa attım artı 3a eşittir 0 oldu. Şimdi bu denklem için A'yı B'yi C'yi konuşalım. A, B, C nedir? Betül sen söylemek ister misin?
A1 hocam.
Hı hı. B.
B eksi 6.
Evet. C.
3.
3A. Tamam mı?
3A.
C'ye 3A diyoruz. Tabii ki şu en baştaki A ile buradaki A aynı değil.
Tamam hocam.
Onu karıştırmayın. Şimdi delta'yı bana Ceren sen söyler misin delta'yı? Formülünü.
B kare eksi 4AC.
Evet. B kare eksi 4AC. B'miz eksi 6. Eksi 6'nın karesi 36. Eksi 4 çarpı A1, C'de 3A. Bunun ne olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Neden? Çünkü gerçek kökü 2 tane varmış. Peki 36 büyüktür 12A oldu. Her tarafı 12'ye bölersek 3A'dan büyük oldu. Bu ilk denklemim için çözüm. İkinci denklemim için konuşalım. Enes, duyuyor musun beni Enes? Enes kesin uyuyor. Görüşeceğiz. Melike, sen duyuyor musun beni? Melike de duymuyor. Çok iyi. Mevlüt?
Duyuyorum hocam.
Tamam Mevlüt sen bana A'yı, B'yi, C'yi söyle bakalım. Ondan bir cevap alabildim nihayet. A kaç?
1,
Evet. B kaçtır?
8,
C?
2A artı 18.
Bu kadar. Buydu yani sizden istediğim, çok da fazla ağır bir şey istemiyordum. Özcan sen de bana delta'yı söyle. Delta'nın formülünü.
B kare eksi 4AD.
Evet. 4AC. Değil mi? Peki B'miz 8.
Evet.
8'in karesi 64. Eksi 4 çarpı A1, C de 2A artı 18. Gerçek kökleri yok ise eğer Mevlüt. Ne diyeceğiz? Gerçek kökleri yoktur diyor. Burası için ne diyeceğiz biz? Delta
Delta küçüktür sıfırdan.
süpersin. O zaman bu işlemin sonucuna küçüktür 0 diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. 64. Eksi 4 ile 2a'yı çarparsak eksi 8a. Eksi 4 ile 18'i çarparsak eksi 72. Küçüktür 0. Eksi 8a'yı diğer tarafa atıyorum. Artı 8a olarak geçiyor. 64'ten 70, yani 72'den 64'ü çıkarıyorum. 8 ama eksi 8 değil mi? Her tarafı 8'e bölüyorum. Eksi 1 küçüktür a. Bakın bunları birleştiriyorum. Eksi 1 küçüktür a, a da küçüktür 3. A'nın alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruyor. Bu aralıktaki değerler nelerdir? 0, 1, 2. Kaç taneler? 3 tane. Anladık mı? Anladık mı?
Anladık hocam.
Peki.
Hocam.
Melek, bu arada hoş geldin aramıza. Duyuyor musun beni?
Melek.
Evet hocam duyuyorum.
Hoş geldin. Bundan sonra her derste kontrol edeceğim seni. Katılıyor musun, katılmıyor musun diye.
Ya hocam da çok zor geldi ya bana.
Ne geldi?
Zor geldi.
Konu mu?
Evet hocam direkt ilk defa girdim.
Evet, ilk defa giriyorsun. O yüzden zor geldi. YouTube'u açıyorsun tatlım. Bütün videolarımı izliyorsun, tamam mı? Bağlum Anadolu Lisesi kanalını açıyorsun.
Tamam,
Orada bütün matematik videolarımız var. Onları izlediğin zaman sen arayı çok kısa sürede kapatırsın. Ben sana güveniyorum. Tamam mı?
tamam, tamam hocam.
Ama derslerimi de kaçırmıyorsun. Zaten burada hani herkesin ilk defa gördüğü bir konu bu. Herkese bu sene öğrettiğim bir şeyi anlatmıyorum şu anda. Ya da onun üzerine koymuyorum. Bak, yeni bir şey öğretiyorum. Delta diyorum, sıfırdan büyük olacak, küçük olacak, eşit olacak. Bu. Ya herkes bunu yeni öğrendi. Bana şu anda cevap veren herkes yeni öğrendi. Sen psikolojik olarak ilk defa derse giriyorum, psikolojisinde olduğun için hocam bu ne böyle demiş olabilirsin. Ama herkes senin aynı durumda şu anda. Bundan önceki konuları dinlemekle hiçbir alakası yok çünkü bu konunun, değil mi gençler? Öyle düşünüyor musunuz siz de? Yani çarpanları ayırma bilmenize gerek var mı şu anda yaptıklarımı yapmak için?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Ya da polinom bilmenize gerek var mı? Hayır. Fonksiyon bilmenize gerek var mı?
Hayır.
Hayır. Hiçbirisini bilmenize inanın gerek yok. O yüzden her konuya sıfır bir konu olarak yaklaşırsanız çok başarılı olursunuz. Ama öğrencilerde zaten şöyle bir mantık oluşuyor. Ben matematiği yapamıyorum. Zaten bir önceki konuyu anlamamıştım. Bu konuyu da hiç anlamam. Dedikçe konular dağ gibi birikiyor. Her şeyi anlamıyorsunuz. Mesela ben öğrenci olsam, sizin yerinizde olsam, atıyorum buradan önceki konuları anlamadıysam bile derim ki bari bu konuyu anlayayım. Yani bir tane konum full olsun derim. Ki bu zor bir konu değil ama çok önemli bir konu. Formül ezberliyorsunuz. O formüllerden gittiğiniz bir konu. Tamam mı arkadaşlar? Çok çok önemli ya. Üniversitede bile karşınıza çıkacak eğer sayısal bölümde okursanız. Geometride karşınıza çıkacak. Limit türevi integralde karşınıza çıkacak. Diziler, seriler, logaritmada karşınıza çıkacak. Parabolde karşınıza çıkacak. Çıkacak da çıkacak yani. Her şeyde karşınıza çıkacak. Uyarmadı demeyin. Seneye hep beraber aynı yerden devam edersek, aynı okulda kalır, aynı şekilde devam edersek o zaman görüşürüz. Yani ne kadar gerekli olduğunu anlarsınız. Benle devam etmezseniz, başka bir hocanız olursa ya da başka bir okula giderseniz ya da ben gidersem falan filan, yeni hocalarınızla da zaten bu konuyu tam öğrenmiş olarak giden öğrenci inanılmaz rahat eder. Ben bunu belirterek söylemek istiyorum. Bu konuyu tam olarak öğrenin benden, temelinizi atmış olalım, tamam mı? Şimdi Çok konuşmuşum fark ettim şu anda. Denkleminin eşit iki kökü vardır diyor. O zaman ne diyeceksiniz? Kübra Türker sen.
Delta büyüktür 0.
Kübra Türker.
Buradayım. Delta 0.
Şimdi arkadaşlar şurada ben size uyardım. Dedim ki farklı iki kök varsa delta büyüktür 0 dedim. Bak Melek sen de iyi dinle bunları. Eşit iki kök varsa delta eşittir 0 dedim. Hatırlayın. Yani eşit iki kök demek ne demek? Köklerden birisi 3 ise diğeri de 3 demek. Yani aslında bir tane kök var demek değil mi? Bir tane kökünüz varsa delta ne olur? Sıfıra eşit olur.
0.
Veya şekliniz ne olur? Teğet olur. Hatırladık mı bunu? Şu ikisi ayrı cümleler. Farklı iki kök demek biri 3 ise diğeri 5 demekken eşit iki kök demek biri 3 ise diğeri de 3 demek. Yani bir tane kökünüz var demek. Şimdi anladık mı Kübra?
Evet hocam.
Ve delta büyüktür 0 diye cevap veren diğer arkadaşlarım. Bir sürü kişi delta büyüktür 0 diye cevap verdi çünkü. Peki. Kadir. Ne haber Kadir?
İyiyim hocam.
Kadir'cim şimdi bana A'yı, B'yi ve C'yi söyle bakalım.
A'yı, B'yi, C'yi.
Ben sana yardımcı olayım istersen Kadir. Şimdi şu denkleme bak.
Evet.
A dediğim sayı x karenin yanındaki sayıdır. Burada x karenin yanında hiçbir şey yazmadığı için sen onu ne kabul edersin?
1,
Evet, söylediğin gibi 1. B dediğim sayı x'in önündeki sayıdır. Yani
M eksi 1,
güzel. C dediğim sayı ise sabit olan sayıdır. Yani
M artı 4.
eksi m artı 4'ü unutma. Yani oradaki eksi m'sini de unutmuyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Var mı sıkıntı buraya kadar?
Hayır.
Tamam, şimdi Kadir'i de konuşturduk. Güzel. Melike sen beni artık duyuyor musun acaba? Melike de bugün beni duymayacağı tuttu. Zeynep, 9Y'deki Zeynep.
Hocam B kare eksi 4AC.
Zeynep konuşuyor değil mi şu anda?
Evet.
Zeynep yazılıdan kaç aldın sen?
81.
Hı. Yazılı yani sen zaten her zaman benim gözde öğrencilerimden birisiydin. Ama şurada şu anda derste çok aktif olarak sesin çıkmıyor sanki. Yanılıyor muyum? Çok konuşmuyorsun gibi hissediyorum. Zaten normalde de çok konuşmazsın sen değil mi? Derse birazcık daha aktif katıl, tamam mı? Ama güzel almışsın yazılıdan, aferin.
Tamam hocam.
Evet. Delta b kare eksi 4ac dedi. B dediğimiz sayı m eksi 1. M eksi 1'in karesi. Eksi 4 çarpı A1 C de eksi m artı 4. Şimdi m eksi 1'in karesini bana Dilek söylesin.
M kare
Evet, m kare eksi,
eksi 2m
evet, artı, süpersin.
artı 1.
Eksi 4 ile eksi m'in çarpımı artı 4m. Eksi 4 ile artı 4'ün çarpımı eksi 16. Bu işlemin sonucunun 0 olmasını istiyorum. Şimdi düzenliyorum. M kare eksi 2m ile 4m'i toplarsak artı 2m. Eksi 16 ile artı 1'i toplarsak eksi 15 eşittir 0. Bu arkadaş için mesela Melek, burayı bilmen gerekiyor. Yani burada dersin ki hocam ben anlamadım. Burayı anlayabilirim. Çünkü burada çarpanlara ayırma yapacağım şimdi. Çarpanlara ayırmayı da hatırlatalım. Öyle iki sayı seçeceksiniz ki çarptığınızda eksi 15 olacak, topladığınızda artı 2 olacak. Çarptığınızda eksi 15, topladığınızda artı 2. Özcan söylemek ister misin? Çarptığında eksi 15, topladığında artı 2. Özcan gitmiş. Şevval sen söyle.
Hocam onun mikrofonu bozuk.
O zaman Leyla sen söyle tabii ki. <laughs>
Eksi 5 artı 3.
Evet, eksi 5 ile artı 3'ü çarparsak eksi 15 yapar. Toplarsak eksi 2 yapar. Oldu mu? Toplarsak şu anda söyleyebilirsin Özcan.
Hocam sesim geliyor mu?
Şu anda söyle, sesin geliyor. Gitti ama gene. Leyla'cığım eksi 5 ve artı 3 olmadı. Neden? Çünkü topladığımda artı 2'yi vermesini istiyorum. Neyi verdi topladığımda? Eksi 2'yi verdi. O zaman bunu değiştiririz değil mi? Ne yaparız? Artı 5, eksi 3 yaparız.
Eksi 3.
Çarptığımızda eksi 15 olur, topladığımızda da artı 2 olur. Çarpanlarını ayırdık. Şuraya devam ediyorum. M artı 5 çarpı m eksi 3 eşittir 0 olmasını istiyorum değil mi buranın? Bu bir çarpma işleminin 0 olması için çarpanların 0 olması yeterli. Yani m artı 5'i 0'a eşitleyeceğiz. M eksi 3'ü 0'a eşitleyeceğiz. Artı 5 diğer tarafa eksi 5 olarak geçiyor. Eksi 3 diğer tarafa artı 3 olarak geçiyor. Soru bana neyi sormuş? M'nin pozitif değerini sormuş. Sizce değer nedir? 3'tür.
3.
Var mı anlaşılmayan bir şey? Şimdi ben şurayı sileyim bir. Bugünün bir özetini yapacak olursam hemen. Sonra Arda bana bir soru atmıştı, onu çözelim birlikte. Bugünün özeti şu arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde. Delta dediğimiz şey b kare eksi 4ac. Doğru mu? Bunu bir kere hepimiz ezberliyoruz. Bu denklemin köklerini sorarsa eksi b eksi artı kök delta bölü 2a. Hatırlıyor muyuz? Bir önceki derste yaptım. Bir de delta büyüktür 0 olduğunda, delta eşittir 0 olduğunda ve delta küçüktür 0 olduğunda ne oluyordu? Delta büyüktür 0 olduğunda iki kök var.
demekti. Delta eşittir 0 olduğunda bir kök var demekti. Kabataslak tabii ki bunlar. Delta sıfırdan küçük olduğunda kök yok demekti. Açılımlarını zaten az önce yazdım. Var mı bana bu konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey? Anlamadığınız bir şey?
Yok.
Yok. Bunları yarınki dersime kadar ezberliyorsunuz. Çünkü yarın herkese tek tek soracağım. Delta neydi? Nasıl yapıyorduk? Gibisinden. Tamam mı? Şimdi ben bir var mı başka bana sorusu olan, soru atmış olan? Bakayım bir Arda'yı bulabilirsem ben. Arda sen sormuştun değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ben mi hocam?
Hı hı. Bana biri soru atmıştı. Sen değil misin o?
Yok değil.
O zaman başka biri attı. Şu soruyu kim attı hatırlamıyorum şimdi. 2 üzeri x eşittir 5 ise diyor. 4 üzeri... Ha yok bu. Bu sanıyorum sizin sorunuz değildir herhalde. Bu aslında sizin sorunuz olmayabilir gençler. Var mı bana aranızda soru atan, derste çözeceğim dediğim? Yok. Yani o zaman ben karıştırdım diğer sınıfımda. Tamam. O zaman gençler bir soru daha çözelim. Denkleminin birbirine eşit iki kökü varsa ne anlarsınız?
Delta eşittir 0.
Delta eşittir.
Delta eşittir.
Eşittir 0.
Süpersiniz, harikasınız. Eşit iki kök var ise eğer delta eşittir 0. Çakışık iki kök deseydim ne olurdu o zaman? Çakışık iki kök.
Delta eşittir.
Evet.
Büyüktür 0 değil mi hocam?
Hayır. Çakışık iki kök demek üst üste demek. Aynı demek. Aynı iki kök var demek. O zaman yine delta sıfıra eşit olur. Özcan, A, B, C'yi söyle bakalım bize.
A2,
Evet.
B4,
B eksi 4.
C eksi 5.
C'de M eksi 5 olmadı. Şurası C. B kare yani eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı 2 çarpı m eksi 5 eşittir 0 diyeceksiniz. 16. Eksi 8 ile m'in çarpımı eksi 8m. Eksi 8 ile eksi 5'in çarpımı artı 40 eşittir 0 oldu. 8m 56. Her tarafı 8'e böldüm. M'i ne buldum? 7. Şimdi bunu burada bitiriyorum. Çünkü yoklama alacağım. Yoklama almayı unuttum. Bir saniye.
Hocam.
Sayfa 11'deyiz diye bana hatırlatın. Bir saniye. Şu paylaşımı bir durdurayım. Benden sonra dersiniz yok zaten sizin. Ama benim var. O yüzden